Merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün yepyeni bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün e, beş aboneme ve yüz görüntüleme yapan ve abone, kanalıma abone olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Siz olmasaydınız böyle güzel güzel videolar, güzel güzel bölümler çekemezdik. Hepinize teşekkürler. Lütfen videoları paylaşın ki daha çok kişi abone olsun. Arkadaşlar bu e, beş abone ve yüz görüntüleme özel videosu. Dediğim gibi bir sürprizim var demiştim. O domuz binicim açılıyordu ve açılmış. Yaban domuz binicisi gördüğünüz üzere. Ve bir gün sonra, bugün perşembe, yok par, per, e, çarşamba, perşembe demişim. Ayın kaçı bugün? E, bugün ayın on iki, on üçü, evet on üç Mayıs. Anneler günden iki gün sonra. E, bir gün sonra da ejderimiz açılacak. Onunla ilgili de güzel bir video çekeceğim. Bunu e, tek dürüst alırlar videosu değil bu arkadaşlar. Bu yalnızca e, size eğlendirmek için yapılan bir video. E, bir, bir haftaya yakın süredir video çekemediğim aşikar. Çünkü sınav haftası falan vardı. Yani full sınavlara çalışmam gerekiyordu. Kurtarma sınavları falan bir sürü şey vardı yani. O yüzden bir hafta video çekemedim. Bir hafta mola verdim videolara. Ama bunu telafi edeceğim arkadaşlar. Anlayışınız için de şimdi teşekkür, şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi elimizdekilerle bir köye saldıracağız. Bakalım neler olacak. Buna saldıralım ister dilerseniz. Hava savunması nerede bu adamın? Ho ho. Aa, varmış tamam. Hava savunması varmış. Tamam, Barbar Kralı atalım, hava savunmasını alsın o. Daha sonra hadi al artık. Paket. Sonra domuzlarımızı da iki koldan bırakalım. Şurayı hızlandırmak istiyorum dilerseniz. Hızlandıralım şurayı. Çok güzeller. Bayağı iyi saldırıyorlar ya. Şuraya bir cam büyüsü atmak istiyorum arkadaşlar. Ve şuraya son bir. Yok, gerek kalmadı, tamam. Bayağı güzelmiş domuz binici ya. Ya baksanıza ne kadar güzel. Ağza bak. Ağızları açık ya. Bir de şu duvardan atlıyorlar ya, çok iyi abi o özellik ya.
Behlül sen ne yapıyorsun orada Behlül? Sen ne yapıyorsun orada? Ve böylece bu köyü de <clears throat> bir buçuk dakikadan az süreyle alıyoruz. Yani gördüğünüz üzere yaban domuzu binicileri harikaymış arkadaşlar. <clears throat> Evet, hasta olduğum için biraz daha basıyorum. Hasta oldum çünkü domuz binicileri. Çok güzeller abi yani. Şuradan on tane de dal kavuk basalım. Geriye kalıp binici basalım. Biraz daha. Tamam. Ee, bir saldırı daha yaparım dilerseniz yapalım. Bakalım. Dilerseniz bu köye yok. Aa. Daha bir köye saldıralım ya. Ama hadi. Dilerseniz bunu yok. Buna dev bomba varsa işimiz biter. O yüzden geçelim. Oh. Buna saldıracağım arkadaşlar. Çünkü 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 dışarıda kara iksir var. Kara iksir almak için saldıracağım sırf zaten. Şuradan dal kovukları basalım. Ee, ya da domuz biniciler elimde kalsın. Çünkü e, alamayacağım bir köy yani. Yani saldırmayayım yani bu köy. Ya da hadi sizi mi kıracağım ya? Hadi saldırayım. Üç koldan bırakalım domuzlarımızı. Ayrılsınlar. Şu an durumları vahim bayağı. Dev bomba çıkmazsa iyiler ama zaten öldü, ölüyorlar zaten.
Devler de peşlerinden koşuyorlar ha. <laughs> Oo, yüzde elli mi alacağız acaba be? Yok lan. Yok, alırız lan. Öfkelendireyim de hemen alsınlar onları. Ha, alıyoruz lan. Abi hiç, hiç şey aklımda değil alabilecekleri, ağlıyorlar ha. Ha, yüzde elli aldık. Vay. Kara gidin direkt ya. Of. Şurada kara iksir var. yüz. Bunlar da temizlik yapıyor etrafta. Tekrar diyeyim arkadaşlar, videonun sonunda da e, beş aboneme teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. altı pardon beş demişim. Ve e, yüz görüntüleme, yüz yirmi beş görüntülemeye çıkmışız. Bu da iyi bir başarı bir haftada. E, yardım eden ve videolarımı izleyen, beğenen ve abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Lütfen videoları paylaşın ki daha çok kişi abone olsun. Böylece çok daha güzel seriler gelsin. Ee, paylaşım yapın yani. Abi. Ya abi ya. Of abi, paylaşım yapın dedim, dev bomba çıktı. Abi ne şomazlıyım ya. Of. Neyse. <laughs> Çok şomazlıyım, bunu da söyleyeyim buradan. Ee, genel olarak bu videodan söyleyecektim. Bu kadar arkadaşlar. Ee, lütfen daha inşallah beş yüz abonelere, elli abonelere, bir milyon görüntülemelere, bin görüntülemelere gideriz. Ee, ben Emre. Hepinize iyi günler. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.